Kahramanmaraş'ta down sendromlu öğrenciler için kurabiye süsleme ve limonata yapma atölyesi etkinliği düzenlendi. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümünün uygulama mutfağında düzenlenen etkinlikte özel öğrenciler, bölüm öğrencilerinin rehberliğinde kurabiye yaptı.
Var mı içeride?
Çeşitli malzemelerle farklı şekillerde kurabiyeler hazırlayan özel bireyler, yiyecek içecek sınıfında da rengarenk limonata yapmayı öğrenerek eğlenceli vakit geçirdi. Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Cihan Canbolat, gönüllülük çalışmaları dersi kapsamında down sendromlu öğrencileri okulda misafir ettiklerini, kurabiye süsleme ve sihirli limonata etkinliği düzenlediklerini söyledi.
Kardeşlerimizle birlikte kurabiye ve pasta süsleme atölyesi yapıyoruz. Onlarla eğlenceli dakikalar geçiriyoruz. Bize de terapi gibi oluyor. Onlara yardım edebilmek, gülümsetmek, bir anda olsa mutlu edebilmek bizleri de motive ediyor işlerimizde. Özel misafirlerimizin okulumuzda ağırlamak bizlerin zaten asli görevlerinden bir tanesi. Bugün gönüllülük uygulamaları dersimizde misafir ediyoruz onları.
Etkinlik sonunda öğrencilere sertifikaları verildi.